Arkadaşlar ben böyle bir bebek ev yaptım. Hemen başlayalım. Anne uyur, sonra uyanır. Çocuklarını da kaldırır. Böyle. Sonra çocuklarını banyo yaptırır. Kendi de banyo yapar şöyle. Sonra üst giydirelim onlara. Sonra üst giydiriyorum. Sonra anne üstünü giyinir. Şöyle. Kapayım. Sonra annesi de üstünü giyinir. Çocuklar da giyinir. Sonra şöyle. Sonra öbür çocuk da giyinir. Şöyle. Sonra anne ve çocukları salona giderler. Şöyle. Şöyle salona giderler. Dolabı şöyle açayım. Şunu koyayım. Evet arkadaşlar. Programımız burada bitti. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.